Ard Epic Gamings kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda arkadaşlar. Bugün seninle yeni bir e, saçma oyunlar serimizin üçüncü bölümüyle beraberiz. Dördüncü de olabilir arkadaşlar. Üçüncü de çünkü Ata da şu an çekiyor. E, ben bir oyun arıyorum şu an arkadaşlar. Hangisi olsun diye bakayım. Ne olsun? E, ne olsun ki yani? Çakma Minecraft, Süper Adam X, Çılgın Kamyoncu, bayağı var. Şu bot savaşlarını oynayalım arkadaşlar. Bot savaşları iki. Bakalım nasıl bir oyun. Ben onun birin, birincisini oynamıştım ama. Bu ne? Reklam verdi. Ha. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Tam ekran yapalım. Evet arkadaşlar, şu an tam ekran yüklenmesi bekliyoruz. Güzel bir oyuna benziyor. Bakalım. Ha. Ha. Sesini kısabilirsek kısacağım. Kısabiliyor muyuz? Ben şuradan kıs. Kıstık sesini. Bir tane. Play diyelim. Geçelim. Level bir. The Paint Bucket. Ne yapacağız? Sağa tıklıyoruz. Ha, biliyorum ben oyunu ya. Geç. Ah, yapamadık. Şöyle. Bu sefer de yapamadım. Şöyle olur mu? Bu çok kötü. Oh, oley. Yaptık. Aa, bu polis galiba. Battle now. Şimdi altı yüz liramız var. Şimdi şuradan ne bu? Oyuna baş şimdi başlıyoruz galiba. Evet. Roket var. Roket alalım. Bomba alalım. E, galiba güçlendiriyoruz.
Evet, savaşıyoruz arkadaşlar şu an. Aa, sen kimsin oğlum? Of, bizim arkadakini öldürdü ya. Kullanalım bari. Fazla getireyim. Ya abi niye olmuyor? Hayır. Olmadı. Roket gönder. Oo, ikisi de gitti. Hayır, bunun canı gitmiş. Bir dakika, şöyle gider mi? Oho abi olmuyor. Çok saçma arkadaşlar. Ah, o gitti. O gitti. Ay evet, o gitti. Şimdi sıra bunda. Atamadı. O! Bu da gitti. Oley. Bu da gitti. Battle now. Şimdi dokuz yüz elli aldık ama hala yetmiyor. Sıra bunlar. Biz de ikimiz varız. Olmuyor. Sen kimsin oğlum? Ah. Şöyle olur mu? Aa, gitmiyor. Hayır. Of. Oh, o gitti. Evet, bay bay. Hadi. Olmadı. Dümdüz atacağım. Oo. Evet, gitti. Gitti arkadaşlar. Şimdi şu kaldı. Biz şöyle mi? Bir dakika arkadaşlar. O da atamadı şimdi. Hadi çok azıcık. Ya çok az yukarı kaldırdı.
Oh! Hadi git artık. Aa, gitti. Oley. Battle now diyoruz. Neyi seçelim? Şunu seçelim. Go diyelim. İki tane daha yapacağız büyük ihtimalle arkadaşlar ama e, bu son olabilir belki. Şu var. Pardon, nereye geldik? Kime atacağız ki? Aa, o adama attım headshot. Tekrar o adama atacağım. Nerede? Şöyle yaptık. Evet. Bu sefer gitti bence. Evet, gitti artık. Şimdi şu adamda kalmıştık. Ah! Aha, kuşu. Kuş gitti. Hala gel. Oh, bu gitti. Bu gitti. Ya gitmemiş. Hala atamıyorlar. Artık gitti yani. Evet. Güzel oyunda arkadaşlar. Bırakmak istemiyorum ama şu an bizim süremiz kısıtlı olduğu için bırakmak zorundayım ben bunu. Evet arkadaşlar, diğer bölümlerden e, diğer videolarımıza haberdar olmak için kanalımıza abone olmanız yeterli ve tam sağ üst köşede e, benim oynadığım e, saçma oyunlar bölüm ikiye izleyebilirsiniz. O da tıraş etmeni oynamıştım. Güzeldi. Bu da çok saçma bir oyunla birlikteydik arkadaşlar. Diğer videomuzdan görüşmek üzere. Bay bay.